Gene burası ciddi bir mevzu. Hepinizin aklı var mı? Var. Hepinizin kendine göre kabiliyetleri var, kapasiteleri var, hepinizin bilgisi var. O, o aklınız, bilginiz, kabiliyetiniz yeri geliyor. En başta bir şey söyledim size, en başta. Beyin oynar insanla. İşte o sizin beyninizin bazen sizinle oynamasına sebep oluyor. Abi ben yaptığım her şeyi size izah edemem. Her şeyin açıklamasını size ne yapamam? Yapamam. Ben bazen öyle şeyler yapıyorumdur ki açıklamasını sorsan ben, ben bile bilmem açıklamasını, tamam mı? Yazamam açıklamasını sana, sana ama o öyledir. Ben yapıyorumdur onu, o öyledir ama açıkla desen ne yapamam? Tamam. İsminiz neydi? Canlı. Abdülkerim'i nasıl söylediniz? Heh. Konuş konuş. Mesela ses telleri falan var mı? Ne yaptı ses telleri? Küçük dilin falan bir şey yaptı mı? Böyle, ha? Sen söyledin ama. Bak söylüyor ama bilmiyor nasıl yaptığını. Yanlış mı söyledin? Doğru söyledin. Böyle bu iş. Ama nasıl yaptığını sen bile ne yapmıyorsun? Anladınız mı arkadaşlar? İnsan yapar ve nasıl yaptığını bile ne yapmaz? Abi ben her şeyi size izah edemem. Her şeyin izahını beklemeyin. Her şeyin size hoca bir anlat bir aklıma yatarsa, her şeyi öyle beklerseniz siz yolda kalırsınız. O zaman biri gelir sizi çalar işte böyle. Ben talebe velisinden çok çekiyorum. Abi diyorum bu çocuk böyle yapsın. Niye? Arkadaş ya bu benim işim, bana bırak. Bırak. Böyle yapsın bu çocuk. Şöyle. Aa, olmaz. Bu böyle öyle olmaz. Bu böyle öyle olmaz. Mesela bak bizim arkadaşlar biliyorlar. Bazen oluyor. Diyelim ki bu çocuk. Sen geç. Diyelim ki bu. Tamam mı? Bu bizim talebe. Aa, bunun anasına babasına laf söylüyorum anlamıyor. Laf söylüyorum anlamıyor. Laf söylüyorum anlamıyor. Ben diyorum böyle, anası babası diyor böyle. Ben diyorum böyle, anası babası diyor böyle. Ben diyorum böyle, anası babası diyor böyle. Dönüyorum hocalarına. Diyorum ki bunun anası babası ne diyorsa onu yapın. Bu ne demek biliyor musunuz? He? O değil de bundan biz artık ümidi kestik. Bundan bir şey çıkmaz demek. Artık inceldiği yerden kopacak. Böyle bir sürü. Daha ümidi kestik biz bundan. Bundan bir şey çıkmaz. Yani.
Ya bak böyle olursa bu iş olmaz. Niye olmaz? Ya öyle olursa olmaz. Ya ben her şeyi niye anlat bana? Ya ben her şeyi sana anlatamam. Anlatsam sen her şeyi anlamazsın. Yapmayın. Takkesiz olunca ne olur? Niye öyle? Sarıksız olmaz mı? Şalvarsız olmaz mı? Şalvarsız olmaz. Abi şalvar ne demek ya? Ben askerdim. Mevla öyle bir askerlik ikram etti arkadaşlar. Elhamdülillah, çok şükür Rabbimize. Nasıl diyeyim? O duvarı düşünün. O duvardan şuraya kadar bir koğuşumuz vardı. Burası biriket, orası biriket. Tavan saç, başka bir şey yok. O tarafta bir tane pencere var. Sağ tarafta. Bu tarafta da bir tane sol tarafta pencere var. Bir de orada ta, böyle kontraplaktan bir kapı var. Bu kadar. İçeride takriben işte üçer katlı ranzalar var. Bir yüz yüz yirmi kişi falan var içeride. Ranzalar, işte hücum yelekleri, silahlar falan asılı. Burada da öyle. Aradan bir tane adam böyle zor geçer. Böyle öyle bir, tamam mı? Acayip. Her eşyalarımız falan yanımızdaydı. Yataklarda böyle. Böyle çıkartır şalvarımı seyrederdim böyle kendim. Çıkartırdım şalvarımı seyrederdim. Sağ şalvarımı seyrederdim. Arkadaş şalvar sen ne diyorsun sen ya? Hani böyle çıkartırsın böyle sevdiğin bir şeye böyle bakarsın ya, böyle çıkartırdım şalvarımı seyrederdim. Sen ne diyorsun sen ya? Ve ben bunu sana nasıl anlatayım, sen nasıl anlayacaksın bunu? Nasıl anlatmamı bekliyorsun ki yani? Yap. Anlama, yap. Anlama, yap. Nasibin varsa anlarsın ileride. Ama yap. Doğrusu bu kardeşim.